Hadoş şey düştün oğlum. Neymiş oğlum? Azap. Neymiş la o?
Bizim şimdi WhatsApp grubunda yaptım ya. Uğur.
Ha.
Arkadaş yazmış. Kocaman abi maşallah Sivas Kangalı husky herhalde yazmış. Ben de dedim evet çok büyük, çok kanatlı şu zamanın şu adamdan daha adam.
Evet.
Kral diyorum ya bana bizim azap onu çok seviyorum ben.
Aslan azap.
Çok büyük bir.
Paşa.
Azap orada büyük.
Tosun Paşa.
Evet.
Azap! Bak. Bavaş. Gel gel Aytekin abi. Bak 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 bak. Bak bak. Şu kadar bak. Kaplana kapatıyor bak.
Aynen.
Babası da buradan hırlıyor.
Küçük azap da orada kaplana kafa tutuyor arkadaşlar.
Aa, Azap'ı görüyor musun? Daha dur dur biraz zamanı var zamanı.
Aslan aslan. Azabın, azabın oğlu küçük azap.
Hepsine zulüm olacak o var ya burada.
Bakın bakın. Maşallah tosunuma. Gitmiş kaplana kafa tutuyor. Koca köpeği ya.
Azap gel buraya oğlum. Gel oğlum buraya. Gel buraya gel eşek.
Gel paşa gel.
Nerede gitti o ufaklıklar?
Nereye? <laughs> Tosun. Bunların kaç erkek kaç dişi?
Bir tane erkek üç dişi.
Ha.
Kanasa bak. Kanası çok harika.
Şu beyaz erkek değil mi?
Hı, kanas. Muhteşem.
Gelin gelin buraya.
Harbiden maşallah var ya.
Ha. Allah Allah Allah.
Abi benim paşalarım.
Siz ne güzel olmuşsunuz sen. He? Kanat. Gel bakayım sen buraya.
Tam erkek ya.
Allah. Gel lan.
Hoppala.
Tamam tamam.
<laughs> Bu çok sinirli bu. Hemen kavgaya çeviriyor işi.
Kavga yok, kavga yok. Kavga yok.
Tosun. Hemen kavga ediyorsun sen ya. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Tamam. Neydi?
Hayır lady. Allah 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 Allah. <laughs>
Bunlar çok akıllılar ya.
Fındığın cesaretine bak ya. Koca köpeğe kafa tutuyor.
Azap.
Küçük azap. Küçük azap bence artık büyük azap.
Evet. Kralın oğlu geldi. Prens. Kralın velayatı.
Lady. Çocuk onlar daha.
İkinci değil mi bu? İkinci oluyor.
Evet.
Aslında var birkaç tane azabın ta tabi ama onlar şu an burada yoklar.
Azap.
Bak ya.
Gel al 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 al.
Abi tosun. Maşallah salına bak ya.
Gel. Gel.
Dur kız zilli.
Gel sen ye hadi.
Eşek seni. Harbi Uğur bu babasını geçebilir ha.
Geçer.
Gel Dumo. Dumo gel sen elleme.
Yani kışın kendini bu iyice belli eder. Ben sana diyeyim.
Hı.
Kışın daha bir başka olur bu. Bak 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 bak. Nasıl cıp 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 cıp.
Dumo sen elleme kızım, onlar yer.
Allah Allah Allah. Siz acıktınız mı acıktınız mı siz? Fındıklar. Dumo. Fındık dumo. Dumo gayrı büyüdü, abla oldu bunlara. Dumo da bunların ablaları.
Evet, ufaklıklar maşallah acıkmışlar. Yemek yiyorlar.
Eski ya küçük gelmiş sana benziyor.
Dumo sen gel, sen ye, sen ye. Ya bu Lady çok gergin ya.
Evet.
Hmm.
İyiydi maşallah ama kilo almış ha.
Hı.
Buraya geleli kilo almışlar.
Toparladı.
Köpekler içeri girmesin he annem. Çabuk. Yok yok. Köpekler içeri girmesin. Kapıları kapat.
Tosun gel bir bu yan küçük azap.
Hadi gidelim.
Aferin ya.
Bu hasta
Anası.
Leydiye.
olduğundan
Azap bir şöyle babanın yanına gel la.
şey
Küçük azap. Büyük azabın yanına gel. Kralın yanına gel. Kral azabın.
yani kanat bakıyor, kanadını bakıyor. Baksana o.
Evet bu da küçük azap.
Gel sen de gel.
Tamam mı? Doydunuz mu? Çok güzel. Maşallah. Bunlar şeyin yavrularıydı değil mi?
Azatlı Yıldız.
Yıldız'ın ha.
Erkek bozan cinsten. Bozi hanım bozi. Uğur Çağlar'ın bozi. Yemin ediyorum çoğu erkekten daha iri, daha kalıplı. Bozi. Maşallah var bozi. Faça. Yüzünü kapatma oğlum. Gel. Gel şöyle. Yanıma gel gel. Gel. Aferin benim oğluşuma. Faça paşa.
Uğur Çağlar'ın façası. Tosun paşam benim. Yakışıklı faça. Maşallah var ya. Kamerada daha farklı, canlı daha farklı. Canlı bayağı çok yakışıklı, güzel. Tosun. Yakışıklı. Bu da Deli Azatlı'nın kardeşi. Fıstık. Fıstık Hanım. Fıştık fıştık. Bacak bacak üstüne dağıtmışım oturuyorsun. Hadi bakalım. Güzel kız. Tosun. Faço. Aferin sana oğlum. Faça yapma faça.
Aa size piton.
Allah piton da.
Uğur o dışarı atlayıp da gelmez değil mi?
Yok ben takip edeceğim abi.
Usta atlayıp gelmesin bizde.
Yok gelmez, size gelmez.
Baksana maşallah. Tosun ya.
At ya.
Tam bir tosun.
Neydi? Şirin. Küçük.
Pitonu koydun şeyi ee, Azat'ı içeri koydun değil mi?
Paça gel paça. Paça. İş iş.
Fıştık.
Uğur.
Sen bizi mi ısıracaksın zilli?
Pitona dikkat et ha. Pitona bak ya.
Pitona bak ya maşallah. Yuh ula. Ulan ne kadar büyük bu böyle.
Ee,
Ay maşallah.
piton arada atlıyor ha.
Arkadaşlar içeriye giremiyoruz çünkü korkuyoruz.
Aytekin şunu bana ver hele. Bak bu ar- baba bak bak atlayacak bak. Bak. Uğur.
Uğur vallahi o atlayacak ha.
Dur yapma. Yapma.
Ben onu biliyorum çünkü.
Vallahi biz hemen hemen arabayı he he yapıyor. Dur oğlum dur.
Şuna baksana abi.
Maşallah ya.
İnşallah.
Dev gibi bir şey ya bu.
He. Ya bunu üreteceğiz abi.
Ya bunu böyle köpekler üreteceğiz zaten kardeşim.
Evet.
Üretmesen olmaz ya.
Bulamazsın bunun gibi köpek Türkiye'de çok zor yani.
Yok ya bu fizikte, bu kalıpta, bu boyda.
Baksana şuna.
Bu düzgünlükte.
Ya Deli Azat bunlar nasıl baş ediyor arkadaş ya?
<laughs> Öyle.
Vallahi ya maşallah. Dev gibi bir şey.
Gel bakayım gel. Gel bakayım gel.
Ulan oradan gelmesin.
Bak şimdi bak bak bak.
Piton atlarsa ben direkt arabadayım ha, size söyleyeyim bak.
Bak şimdi bak bak bak. Bak bak. <laughs>
<laughs> Şimdi bak hele.
Dur lan dur. Lan dur ah.
Hasan bir tane takip ediyorsun değil mi?
Ah ah ah. Beni mahvettiler ya. Ah
Ben pitonu
Ton
gözüme
takip ediyorum.
aslan.
kulağıma.
Baba baba çıkacak yer arıyor. Ya ne büyük kafası ya.
Aman ha, kapıyı birden açmasınlar bak ha.
Kışlık şey.
Bana ver hele.
Kışlık şey ne oldu?
Bak geç gitti gene ha.
Ya o tarafa gitti.
Kuş şimdi benim. Tamam tamam tamam.
Aa orada bak.
Tamam tamam kızım benim tamam.
Baba ben arabadan takip ederim ya.
Hayır hayır hayır. Uğur Uğur piton çıkacak Uğur.
Ha?
Piton çıkacak oradan.
Aha dur. Son gel.
Vallahi ha. Gel gel gel.
Dur. Şimdi dur şimdi dur.
Piton gel. Faça. Oğluşum benim yakışıklı oğluşum la. Eşeğim benim maşallah yakışıklı durdu.
Kardeş akşam şimdi bir de atlar göremek de.
Yok size gelmez.
Ben
Vallahi belli olmaz ya.
Yok gelmez gelmez.
Allah Allah.
Piton.